Bu eğitimde WordPress kurulumu yapacağız. WordPress'i manuel olarak değil, cPanel üzerinden hızlı bir şekilde otomatik olarak kuracağız. Bir hosting hizmeti aldıysanız ve saniyeler içinde WordPress kurmak isterseniz bu yönteme başvurabilirsiniz. cPanel ile sadece WordPress değil, onlarca şey kurmak mümkün ama biz bu derste WordPress kurulumuna değineceğiz. cPanel diye bahsettiğimiz sayfa bu. Bu sayfaya hosting firmanızın kontrol panelinden ulaşabilirsiniz eğer cPanel'i destekliyorsa. Bazı hosting firmaları cPanel'i desteklemeyebiliyor. Bu sayfaya girdiğimizde sayfanın altına doğru inelim. Burada WordPress Manager'ı göreceksiniz. WordPress Manager linkine tıklayalım. Sol tarafta hızlıca kurulumunu yapabileceğiniz birçok hazır script var WordPress gibi ve burada çok güzel kategorilere ayrılmış. WordPress'e geri dönecek olursak WordPress sayfasında burada şimdi kur butonu var. Şimdi kur butonuna bir kere tıklayalım. WordPress'i öyle alelade kuramıyorsunuz. Bazı admin paneli bilgilerini girmeniz gerekiyor. Hemen yazalım buradan. Kaçıncı versiyonu kurmak istediğimizi soruyor. Son versiyon uygundur. Siz bu videoyu izlediğinizde bu artmış olabilir. Yine de buradan son versiyonunu kurmayı unutmayın. Installation U R L. Kurulum adresini buradan belirtmemiz gerekiyor. Bu hosting firmasında birden fazla domaine sahipseniz buradan seçebiliyorsunuz. Bizde bir tane domain olduğu için şu anda sadece bunu seçebiliyorum zaten. WordPress'i ben de bu domain altına kurmak istiyorum. Nasıl bir yönlendirme yapmak istediğinizi soruyor. Bunları daha sonra değiştirebiliyorsunuz bu arada. Ben şimdi uzun uzun anlatıyor gibi oluyorum ama bunları daha sonra WordPress'in kendi dashboard'undan değiştirme imkanınız var. Site name'i bir site ismi girelim. Biber dolması diyelim. Site açıklamasına da afiyet olsun diyelim. Bunu işaretlemeyebiliriz. Admin account kısmında WordPress'in kontrol paneline yani admin paneline girerken kullanacağınız admin kullanıcı adı ve parolasını buradan belirliyorsunuz. Ben bunu gizlemiyorum şimdi, zaten videodan sonra bunu değiştireceğim. Buraya da kendi iletişim adresinizi, e-posta adresinizi girebilirsiniz. Bu şifreyi kopyalamayı unutmayın. Kopyaladım. Aşağı indiğimizde bu kurulumu hangi dilde yapmak istediğimizi soruyor. Türkçe seçeneğini seçebiliriz. Ve ekstra eklenti, WordPress eklentisi kursun mu? Ben eklentilere karşı olduğum için olabildiğince az eklenti kurmaya çalışıyorum. Bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Burası veri tabanı ile alakalı. Burada da tema seçme imkanımız var. Ben tema da seçmeyeceğim. Başlangıçta WordPress'in kendi temasını kurmasını istiyorum. Tüm bu ayarları yaptıktan sonra, ki bu ayarları maksimum bir dakikada rahatlıkla halledebilirsiniz, Yükle butonuna tıklıyorum. Kurulum başladı. Çok kısa bir süre içerisinde kurulum tamamlanacak. Kurulum tamamlandı. Başarılı olduğuna dair mesajımız geldi. Kurulumdan önce sitede herhangi bir şey yoktu. Site boştu. Yani F T P ile bağlandığımızda bu şekilde görünüyordu. Kurulumu yaptıktan sonraki haline bakalım. Refresh diyorum ve WordPress'in standart dosyaları buraya gelmiş. Sayfanın kendisine bakalım.
Sayfaya girdiğimde varsayılan tema ile birlikte kurulduğunu görebiliyoruz. Gayet düzgün bir şekilde olması gerektiği gibi kurulum tamamlanmış. Bir de admin paneline girelim. Yönetim U R L'si kısmındaki. Admin paneline girdiğimizde de admin paneli de çok düzgün bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir eklenti kurup kurmadığını kontrol edebiliriz. Bunlar standart eklentiler. Eklentileri kontrol ettim çünkü bazı hosting firmaları ben istemeden buraya eklenti kurulumu yapıyor ve ben onları kaldırmak durumunda kalıyorum. Burada herhangi bir sıkıntı olmadı. Sanki elimle kurmuş gibi, manuel olarak kurmuş gibi tertemiz bir WordPress kurulumuyla karşılaşmış oluyoruz. cPanel kullanmadan manuel olarak WordPress kurulumu yapmak için F T P'ye bağlanıp bilgisayarınıza indirdiğiniz WordPress'in dosyalarını sunucunuza transfer etmeniz ve yine manuel olarak oluşturduğumuz veri tabanını WordPress ile W P config nokta P H P dosyası aracılığıyla ilişkilendirmemiz gerekecekti. Tüm bunlarla uğraşmamak için cPanel üzerinden otomatik WordPress kurulumu yaptık. Gayet de başarılı ve temiz bir kurulum oldu. Bu eğitimimizde bu kadar. Dilerim faydalı olmuştur. Yeni eğitimlerde görüşmek üzere.